Bir de anısı oldu vefat etmeden üç dört gün önce. Öldükten sonra gördük. Tabii olay olduktan sonra telefonlar hep kaldırdık. Altı ay ellemedik. Sonra bir açtık telefonu. Rüyada bıçaklı saldırı diye yazmış. Dayıma soracağım. Abim Adana'da imam, ona soracakmış. Yazıyor yani, tarihi yazıyor. Halen tiken tiken oluyor. Yani üç gün önce rüyada bıçaklı saldırı diye yazmış. Sabah kalktım, kendi elimle yolcu ettim. Asansör gelene kadar güldü hatta, sifildi. Allah kimseye yaşatmasın Rabbim.
Ben Muhittin Özkan, Adana Kozan doğumluyum. Çocukluğum Yüksekören köyünde geçti. Ortaokulu Kozan'da, liseye Adana İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Askere gittim, polis oldum, İstanbul'a tayinim çıktı. Önce bir kız çocuğumuz oldu seksen ikide. seksen beşte de bir oğlumuz oldu Ferdi. İlk tayin yerim İstanbul. Şark Tunceli, daha sonra Muğla, en son Antakya'dan emekli oldum. yirmi sekiz sene bir fiil çalıştım.
Ben Şehit Ferdi Özkan'ın annesiyim. Hatice Özkan. Bir kız bir erkek evladım vardı işte. Sessiz, efendi, çocuk, çocukluğu da çok rahattı. Gençliği de hiçbir kötü alışkanlığı yoktu. Çok güzel alışkanlıkları vardı. yedi yaşından beri kaldırmam, yani sekiz dokuz yaşında yazılısı olurdu, kaldırmazdım, sahura aç tutacağım derdi. Öyle şeyine düşkündü yani ama gözü kör olarak mı? Hayır. Her şeye açıktı.
Şehidimiz İstanbul'da dünyaya geldi. Şarkıcıları, türkücüleri gö- görmek çok zordu eskiden. Biz de bir İstanbul'a gidiş işte Ferdi ile tanıştık.
Ferdi Tayfur'la.
Evet. Yeniköy'de bir ev yaptırıyordu o zaman Necla Nazır'la yeni evlenmişti yani. Orada otururken eskiden bu telefon imkanları pek yok. Anons geldi. Zeynep Kamil Hastanesi'ne irtibat kurdu bana. Hayırdır hemşerim dedi. Böyle böyle dedim. Hanım hamile de herhalde onu yatırdılar hastaneye. Ya dedi isim dedi çok önemli kendisi dedi. Dedim hemşerim oğlan olursa dedim söz adını kuracağım öyle yani nasip oldu kurduk. Çocuğa bir eskiden kirbit çöpü bilezik derler burada şimdi bilmiyorum siz biliyor musunuz? Bir bilezik parası verdi o zamanın parası yetmiş bin lira. Çocuğa bunu benden taktı. Sonra bir Burada bizim bir akraba var da o Devlet Bahçeli'yi ne tanıyor ya dedi. Ona demiş sen ismini kurmuşsun bu çocuk. Beni dokuz on sefer aradı, yalnız görüşemedik. O zaman ilk hasta olduğunda felç. Bir konuşmak nasip olmadı. Açıyor telefonu, ağlıyor. Kelime çıkmıyor ağzına. Öyle yani bir isim şeyimiz oldu. He. Ölümüne de çok üzüldüm yani. Bir parçamız gitti gibi.
Ya babasına çok hevesleniyordu. Biraz da kendi hiperaktifti. Öyle ağır işler istemiyordu. İşletmeye de kazanmıştı dört yıllık. Gitmedi. Polisliği istedi kendi isteğiyle. Hatta bir kitabı var, albümü var Balıkesir'de. Oraya yazmış kendisi. Babamdan aldığım devir bayrağını sonuna kadar sürdürmeye ben aldım bayrağı diye yazmış orada albümüne. Duruyor halen. Korkmadık, sıkılmadık. Gönlümüzden istedik, gitti. Dört yıl çalıştı. Kendi derdi yani, şehitliği çok bahsederdi. Hatta damata da demişti abi ben özel harekete yazdır diye. Ben de istemiyordum, çok ilçeye gidiyor diye. Hep korkuturdu beni.
Polisler çok meraklıydı. Bu üniversite kazandı. Dört senelik Hatay'da dondurdu okulu. Ben illa polis olacağım diye. Yanımızda çok gezindi. Bir tane de onun için ekibe bindirirdik falan. Çok meraklıydı. Polis oldu nasip. Kendi şeyine bıraktık yani, adam istiyor. Çok aktifiydi polislikte. Dört senelik polisiydi. Adana'da istihbaratı almışlar. Yani hatta bana dedi, baba dedi, o zaman başbakanıydı Cumhurbaşkanı. Başbakanlığa istiyorlar beni dedi. Adamın bizim bilgimiz yok. on dört tane ödülü çıktı çevik kuvvette adamın yani. Çevik kuvvet biliyor, toplumsal olaya gider. Bize anlatmazdı hiç, tanıdığı çoğumuş. Yani tanıdığı derken bunu sevenleri, ben yirmi sekiz sene polislik yaptım. Çevik kuvvette bir adam yani sade toplumsal olaya gider. Bunu Adana'nın şubeleriyle operasyona götürürlermiş. İstihbarata almışlar ya, mimlemişler. Kendi beni emekli ettirdi zorla. Ya gel dedi, beraber çalışmayak dedi. Kaç lira maaş alıyorsun dedi bana. Şu kadar o zamanın parası. Gel ben üstünü veririm, sen emekli ol dedi, istirahat et.
Kendi vefatından sonra küçük kişi geldi bize, tanımıyor gitmiyor. Dediler böyle böyle çocuk okutuyormuş, devam edecek misiniz? Yaz tatilinde iki ay kesiliyor ama iki tane öğrencisi var, yetim dedi. Dedik ederiz, niye etmeyek, kaç yılda bitecekse iki yıl kalmış çocukların.
Sizin haberiniz yok muydu?
Yok, haberimiz yoktu. Kendiler çıkıp gelince ilahiyette okuyor diye. Artık hem gurur duyduk hem çok üzüldük sakladığı için. Saklardı, demezdi öyle şeyleri. Öyle Allah'ım herkese öyle evlat versin ama ciğer yakmasın kimsenin.
Olayın olduğu gün de işte oturuyor balkonda, akşam geldi görevden. Müdür beyin şoförüydü zaten, hemen koruması. Dizime yattı bu. Öyle samimiyetimiz vardı. Ya dedi köyü çok özledim. E oğlum izin al getireyim dedim, gidek. Sabahına neyse bu işe gidiyor.
Düğüne göndermişti bizi arkadaşını. Damat da Bağdat'a gitmişti. Torunlar yanımızdaydı. Dedik oğlum bu sıcakta ne yapacak? Yani düğünlük değiliz, sıcak, Ağustos. Sonra dedik gidelim kendi kırılmasın diye. Hediyesini de kendi vermişti bize. Salona vardık. Gelinle damat dansa çıktı. Ay biz de kızla diyor işte Ferdi'nin günde şöyle giyeriz, şöyle olur, böyle olur derken amcam bir şeyle geldi telaşla. Ama damat yok masada. Dedik Hakan hiç yanımıza da gelmiyor dedik. Arkadaşın ismi Hakan. Meğer duymuş, gelini masada bırakmış gitmiş. Bize diyememiş. Nasıl bindik, nasıl gittik artık hastaneye ki izdiham. Herkesin gözlerinden bildik. Tamam ameliyatta, ameliyatta dediler ama hiçbir şeye inanmadık. Artık saat iki gibi falan vali geldi konuşma yapacak açıklama deyince biz artık tamamen bir umutları üzdük, bildik. Ne maaşını çekebilmiş, ne şey yapabilmiş. Bir sadece o yazı sabahki yolcu ettiğimle gitti yani.
Düğüne vardık biz. Benim de bir torun var Güney diye. Kızın oğlu. Bunu çok severdi o. O biraz hiperaktif idi. Düğünde rahat durmaz. Orada orkestraya karıştırır, öte gider. O arada meğer olay olmuş. Baktım o torun sandalyede öyle oturup düşünüyor. Tepemden bir sıcak su döküldü o anda. Olay olmuş meğer. Hemen telefona sarıldım, bunu aradım, ulaşılmıyor. Aklıma geldi yani Allah tarafından. Aşağı indim, burada o telefonumu çekmiyor diye. Neyse benim bir yakınım aradı. Dedi ki Ferdi bıçaklanmış hastanede. Meğer işte o çocuğun orada görüşün. Orada bütün ekipleri orada işte emniyet müdürü bilmem vali bunu. Neyse beni gezdiriyorlar ya, öldü mü diyorum yani. Söyle ama özür dilerim. Kalbinden yemiş bismillah bıçağı. Emniyet müdürüne dedim, müdürüm beni gezdirme dedim. Öldüyse öldü dedi. Tamam dedim, beni bırak o zaman. Öyle yani anlat, anlatacak bir şey yok kelimenin. Son kelime mi derler? Sözün bittiği yer. Bir gün evvel de annesine demiş ya üzülüyorum köyümüzde hiç şehit yok diye. Yürüyüş günü bunlar cumartesi pazar sivil giderdi, müdürüne çalışıyor ya. Zaten oradan da isterlermiş işte operasyona götürürken. Suçluyu görmüş esas elebaşlarını rahmetlik. Müdür demiş ki Ferdi inme demiş. Suçluyu yakalıyor, çıkıyor ikinci kattan koluna girmiş. Getirirken bu kalabalıktan faydalanıyor bu şahıslar. Arkadan biri bıçak vurmuş, bismillah ciğerine gelir herhalde. Mermiyi ağzına vermiş, sıkamamış.
Keskin de nişancıydı yani öyle. Boş bir polis değildi yani böyle. Çok müdahale ettiler de hastanede Allah var. Şimdi vali, emniyet müdürü Allah razı olsun. Yani bütün üniversitelerden doçent nebe getirtti. Yani Allah aldı da yani adamlar gerekeni yaptı Allah için yani şeyde yani. Şimdi insan ne kadar kalabalık olursa olsun geleni gelmeyeni biliyor cenazesini. Yani şehite biliyorum herkes gider. Aşırı kalabalık izdiham. Biri dikkatimi çekti hocam. Biri iki üç gün geldi geldi gitti çocuk. İki tane çocuğu var, bir de hanımı var. Üçüncü gün geldi Kur'an okuyor gidiyor bu. Başka bir şey yapmıyor. Dikkatimi çekti. Ya yeğenim dedim kusura bakma nerelisin sen, ben dikkatimi çekti. Dedi ki abi ben dedi Karisallıyım dedi. Ne iş yapıyorsun dedim. Belediyede çalışıyorum dedi. Adana Belediyesi'nde. Ya dedim üç gündür geliyorsun dedim. Hocaymış imam yani. Bunu dedim mazot parası et. Biz de verirler biliyor musun böyle yıkayana, mezarını kazana şey yapar. Herkes verir de bir şey mi diyeceğim? Allah size dedi onun için geliyorum ben dedi. Neyse bana anlatmadı bak Allah var. Bizim köyde Mehmet Ali İnceler diye bir polis var. Onunla İmam Hatip'te okumuş bunlar beraber o dediğim şahıs. Onların evine gelmiş önce orada yemeğe falan orada yermiş bize geliyor. Yani cenaze yerini rahatsız etmiyorum diye. Oradan işte bir kadın köylümüz bir şey söyleyeceğim de dedi ağlama dedi. Hayırdır abla dedim. Ya dedi bizim Mehmet Ali'nin yanına dedi bir beraber okumuşlar İmam Hatip'te dedi. Orada imama demiş ki ben ömrümde demiş şehit yıkamadım ben yıkayayım demiş bu çocuk. Yıkarken sırtını döndürüyor ya, iki kişi döndürür. Hocanın dediğini diyor, bana demedi, yalnız onlar anlatmış. Sırtını kendiliğine döndü demiş, bana demiş. Kendi kendine dönmüş, sırtını yıkayacak ya. Bir de demiş, bu şehit olanların kanı durmazmış. Kanını durduramadık. Elimde kendi döndü demiş, kendini. Bana anlatmadı ama Allah var. Ondan sonra da onu görmedim zaten. Yani gelecek bir durum değil. Paraya dalmadı bak. Gidi onu muhtaç olana ver abi. Ya bu adam askeri ücretine çalışıyor.
Hiç tanımadığı, kendinin tanımadığı bir bayan namaz kılmazmış. O görmüş rüyasında. Sadece televizyondan, fotoğraflardan tanıyor oğlumu. Abla diyor namaz, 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 illaki namaz diyor bayana. Abla ondan beri geçirmiyorum, gözümün önüne geliyor. Yemyeşil çayırın üstünde bana bunu dedi diyor. Çok gören, hele de okuyup gönderince geri anlatıyorlar. Bugün okumuştum işte bunu gördüm, bunu gördüm. Allah Orada bizi rahat ettirsin. Rabbim şefaatinden mahrum etmesin.
Annesi buna bir tane değil cehiz yaptıydı. Bu da böyle oluşun annesi dedi ki sana bir şey diyeceğim, buyur dedim. Ya dedi bunun cehizini dedi bir köyümüzde bir fakir diyeyim yani. Kızı evleniyor ona verek dedi, hediyemiz olsun. Zaman geçti. Düğün oldu onların. O zaman da bir berberde oturuyordum. Bu kızın babası geldi bana. Muhittin abi sana bir şey diyeceğim dedi. Buyur dedim. Ben yalın bir şeyden haberim yok. Ya dedi bizim kız böyle böyle olmuş, bir olay anlattı. Hayırdır dedim. Birkaç sene oluyor. Bir minibüs yandı. Yolcu minibüs. O kız demiş ki minibüsün içinde tutuk aldık. Beni Ferdi abim geldi kurtardı demiş. Kız da saf biri yani saf derken böyle deli değil. Temize saf derler. Gerçekten yani namazlı abdestli. Ferdi abim kapıyı açtı bizi kurtardı demiş. He. Bunu da biz kimseye fazla anlatmadık zaten. Anlatılmaz be. Bugün olmuş kuma yani.
Kaç sene oldu?
on beş sene. Yanıyorum yani içim yani. Ama işte inancımız gene Allah şeyini veriyor. Dayanılmaz, mümkün değil ya. Oo, oy, oy. Yanıyorum içim hala yani. on beş senedir. Anlatılmaz yani. Anca onu bilen bilir. Oo.
Ya her şeyden düğündü, nişandı, sade bir mevlütlü yere gideriz. Onları çok sevmezdi. İçimizden de gelmiyor. Gittiğimiz zaman gelinlik gördün mü yanda sanki senin oğlunu görecek gibi oluyorum. Ondan tedirgin oluyorum. Ben mevlüt yapacağım düğünümü derdi. Derdim oğlum Hataylılar sever düğünü. Onlara bir kere çalarım ama Adana'da mevlüt yapacağım derdi. Her şeyden elimizi eteğimizi çektik. Dünyada yesen içsen de bir tarafta duruyor. Ne yemeden zevk alıyorum, ne gezmeden zevk alıyorum. Ben içiyorum iki sabah tansiyon hapı, depresyon ilaçları. Ondan ayakta duruyor. Geride diyorum Allah'ım diyorum şu kızımın yüzü hürmetine çocuklarının. Onlar bir de bizden olmasın diye yaşamaya çalışıyorum. Ama nasıl yaşıyorum? Kanadın kolun kırık. Allah kimseye vermesin. Allah bizi de orada buluşmak nasip etsin.
Hiçbir şey demiyorum vallahi. Ben zaten o zaman dedim vatan sağ olsun diye. Ben gerçekten de öyle yani. Benim dedem de gaziydi benim. Yemen şeyinde dört sene esir kalmış İngilizlerin elinde. Hala da bak biz ilgimi fazla şeyleriyle uğraşmıyor. Benim bir kızım var zaten. Damat Suriye'de çatışıyor şu anda. Buraya Kozan'a gelme hakkımız var bak. Anladın mı? Korkmuyor biz he. Bu değil de hiç böyle şey yapmayanlar Maraş'tan öte gitmiyor da o zoruma gidiyor. Yani benim Yetkililere diyorum yani duyarlarsa.
Sizin damat
on senedir Siirt'te kaldı, Şark'ta.
özel harekatta mı?
He, hala da şu anda Suriye'de. Ben yani isyan da etmiyorum. Korkmuyor yani biz. Bu vatan için. Ama değilsin. Anladın mı hocam? Yanlış yapıyorlar da boş ver, oraya girmeyek. Biz yani kendimizi acındırmadık. Yani bizi şuraya alın, buraya alın diye. Lafa gerek yok. Vatan sağ olsun. Vatan zaten sağ oluyor. Ama yanlış yapmasınlar. Yanlış karar almasınlar. Hocam yani siyasete girmeyek de yerinde dursunlar. Bir şey demiyor yani. Yaramızı kana diyorlar yani. Dikkat etsin. Meclise gelsin de konuşsun diyor da ötesini demiyorum da. Nasıl diyorsun sen bunu arkadaş?
Üzücü mü sizin için?
Ya kana alıyor biz burada şimdi kimse seslenemiyor şeyinden. Dur bakalım inşallah kötü bir şey. Ben olacağını zannetmiyorum da. Yani ben olacağını zannetmiyorum. Getiremezler. Mümkün değil bu ya. Olur mu öyle şey ya? Yani kırk bin elli bin şehit verdi ya bu memleket. Her ana kuzusu bunlar ya.
Babacığım teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Seni biraz eskiye götürdük, hakkını helal et.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Helali hoş olsun. Olur mu?
Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun. Bizi böyle düşündüğünüz, gündeme getirdiğiniz için Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.